Şu GTA 5 şehrine geldiğimden beri kocaman bir evim var. Mutlu ve huzurluyum, evet, belki bu konuda bir sıkıntı yok ama evin masraflarını ödemekte zorlanıyorum be arkadaşlar. Kira desen ayrı dert, elektrik faturası desen ayrı dert, market alışverişi desen ayrı dert. Yani bilmiyorum arkadaşlar, birazcık bütçe olarak sıkıntıdayım. O yüzden kendime şu anda bugün bir iş bulma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Şehirde para kazanmanın birçok yolu var. Ben de bu yollardan birini yapmak istiyorum arkadaşlar. Şoförlük olabilir, ambulans şoförü olur, polis olabilirim, taksici olabilirim. Bilmiyorum abi ya. Acil iş bulmam lazım. Çok acil iş bulmamız gerekiyor. Vay vay vay. Arabaları da sattık. Borcumdan dolayı arabaları satmak zorunda kaldım. İşe koşarak gidiyorum o yüzden arkadaşlar. Of of of. Yan komşumuza bak ya. Yan komşum çok zengin ya. Gerçekten de adam var ya, o kadar zengin ki kapısına Bugatti'yi çekmiş. Şovunu yapıyor bize. Acaba adama gitsek bize iş verir mi ya? Dur bakayım ya, belki adam bana iş falan verebilir. Belki bu adamdan bir iş alırım. Ya ne korna basıyorsunuz, bir durun be kardeşim. O be, adamın evi çok güzel ya. Gerçekten benim evden bile güzel. Abi senin Bugatti falan çok iyi abi ya. Sen çok iyisin.
Merhaba dostum, ben bu parayı taksi firmasında çalışarak kazandım. İstersen sen de çalışabilirsin.
Olur.
Buradan çık, düz yürü, dağa tırman ve sonra ilerideki evde bu adamı bulabilirsin.
Vay be, sen taksicilikten para kazanıp Bugatti aldın he? Arkadaşlar adam dağa tırman dedi. Git orada bir işveren abi var dedi. Hemen gideceğim, ben de Bugatti alacağım abi. Sen bunu nasıl kazandın be abi? Karşı dağa tırmanmam lazım galiba. Koş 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 koş. Bu arada oyunda pandayı da ulaşamıyorum. Arıyorum arıyorum çekmiyor. Arıyorum arıyorum çekmiyor. Bakalım panda gene oyunda bir yerlere gitti. Tatile mi gitti, nereye gitti? Gelirse artık onunla da görüşürüz. Dağın arkasında bir yerde dedi bu işveren adam. Nerede abi? Acil iş istiyorum abi. Benim de param olsun. Benim de Bugatti'm olsun. Kapımın önünde biz de Bugatti çekelim. Ne kadar çok trafik var bugün ya. Ya ne yapıyorsunuz siz gene ya? Ona bura bura bura. Ana, içeride taksiler var. Harbiden de taksi var hiç. Oo be. 34 tak atmış mı? Abi Akasya taksiye geldik. Vay. Selamun aleyküm abi. Ben taksi programına katılıp para kazanmak istiyorum. Paraya ihtiyacım var. Yardım eder misin?
Hoş geldin bakalım. Bu işe başlamadan önce bilmen gereken bir kural var.
Vay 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 vay.
Taksiyi kurallara uygun sürmen gerekiyor. Böyle sürersen ve güzel iş yaparsan eğer zengin olabilirsin.
Vay vay vay. Abi senin şu Mercedes de yakıyormuş be. Abi bir şey diyeceğim de şu işe başlamadan önce ya. Bizim takipçilere de tam ben söylemedim de. Sen söyler misin videoyu beğensinler?
Artık bunu da demeyelim yahu. Şu adamın videosuna like atmayı unutmayın. Hadi şimdi ilk sarı taksiyle başla, sonra bu Mercedes'le devam edebilirsin.
Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak bununla başlayıp sonra Mercedes'e geçecekmişiz ve kurallara uyacağız. Kurallara uyarak GTA 5'i nasıl oynayayım ya? Tamam, müşteri arkadaymış, müşteri arkadaymış, gidiyoruz.
Bak sürttü arabama bak, sürttü arabama bak. Bak plakanı aldım senin, plakanı aldım. Arkadaşlar kurallara uygun sürmek ve GTA 5 bilmiyorum nasıl yapacağız ama adam öyle dedi. Eğer kurallara uygun sürmezsek sanırım sıkıntı olacak. O yüzden trafik kurallarına uyarak sürmeye çalışacağım. Adam orada, adam orada, adam orada. Abi! Abi dönemem, bu tarafa geç ya. Bu tarafa ha, geliyor geliyor geliyor. Ana! Adam araba çarptı. Allah seni ne yapmasın, görmüyor musun? Abi bin Allah aşkına, bunlar araba sürmeyi bilmiyor bu mahalleli ya. Tamam gidiyoruz. Drive to the destination diyor. Arkadaşlar solda sarı noktayla gösteriyor gideceğim yere. Oraya varmam gerekiyor ama adam beni GPS'ten izliyor galiba. Trafik kurallarına uyarak gitmem gerekiyor. Tamam. GTA 5 ve trafik kurallarına ilk defa uyarak gidiyorum. Bisikletliye bak ya abim, abim ya, abim ya. Bisikletin çok güzelmiş ya. Yavaş yavaş gidelim. Oo, taksinin içine bak. Abi neredesin? Adam arkama oturdun galiba, arkama oturmuş. Abi yan tarafa otursana sohbet edelim ya. Allah seni ne yapmasın ya. Yolla bir taksi yolla. Tamam şimdi dikkatli bir şekilde sola döneceğiz. Bakıyoruz her yer boş ve dönüyorum. Artık bam diye atlamıyoruz. Trafik kurallarına uyuyorum arkadaşlar. Tamam şuradan da dön. Stop mu? Stop, dur. Stop levhasında duruyoruz. Eğer kurallara uyarak oynayacaksak böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam. Vay taksi de gidiyor ha. Renault Megane. Megane da gerçekten çok iyi ya. Adamı götüreceğim yere bir saat oldu götüremedim trafik kurallarına uymaktan ya. Işıklar var, duralım gene. Gene duracağız arkadaşlar.
Adamım sen neden böyle her yerde duruyorsun, sinirlenmeye başlıyorum.
Abi.
Ekmek teknesi tamam da benim de acelem var.
Abi bu ekmek teknesi gerçekten para kazanmaya çalışıyorum. Abi patron öyle söyledi. Trafik kurallarına uyarak gitmem gerekiyor. Adam sinirlenmeye başladı arkadaşlar. Adam. Abi kurallara uyarak gidiyoruz. Yapacak bir şey yok abi. Ben de sıkılıyorum zaten, böyle sürmekten hoşlanmıyorum. Şunu da geç. En azından makas atmama yasak değil yani arkadaşlar. Allah'ım bir tane daha ışık çıktı. Ha, neyse o taraftan değilmiş. Şuradan devam. Olamaz, gene ışık çıktı ya. Abi gene durmak zorundayım abim, kusura bakma ya.
Böyle taksici olmaz olsun, ben ineceğim şimdi he.
Ya abi dur Allah aşkına ya. Abi <laughs> adam ineceğim diyor arkadaşlar. Abi tamam yeşil yandı. Bas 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 bas. Adam sinirlenmeye başladı. Allah bir ışık daha var. Bir ışık daha geldi. Emir kuluyum. Vallahi emir kuluyum. GTA 5 ne kadar çok ışık koymuşlar. Kurallara uyarak adamı götüremiyoruz bile arkadaşlar. Hadi yan, hadi yan. Adam sinirleniyor şu an arkada. Yan, yan. Abi. Abi emir kuluyum ben. Abi yeşil ışıkta geçmem gerekiyor. Kırmızıda geçersem ceza yazarlar bana abi. Ana adam taksiden indi ve koşuyor ya. Adam taksiden indi gitti arkadaşlar, yavaş gidiyoruz diye. Böyle iş olmaz olsun. Bu nasıl iştir ya?
Anything going, dispatch?
Yeni müşteri almamız lazım arkadaşlar. Daha ilk yolcumda adam arabadan indi ve gitti arkadaşlar. Çünkü kırmızı ışıklarda durduğumuz için gideceği yere geç kaldı büyük ihtimalle. Vallahi ikinci yolcu taksiyi vurduk abi. Neyse taksinin önü gitti. İkinci yolcuyu arkadaşlar kurallara uymadan mı götürsek, ne yapsak ya? Taksi programından atılacağız. Vallahi taksi programından atılacağız. Ablacığım gel. Gel, ben seni kurallara uyarak götürmeye çalışacağım abla, bin.
Acelem var, hemen git, kurallara uymanı bekleyemem.
Heh tamam. Kurallara uymamı istemediği için gazlayacağım bunu da arkadaşlar. Sen yeter ki iste abla. Hemen gidiyoruz. Bunda kurallara uymayacağım. Acil götürmem lazım. Paraya ihtiyacım var. Patrona para götürmezsek bizi atacak. Gene fakir kalacağız. Gene elektrik faturasını ödeyemeyeceğiz. Gene bize haciz gelecek abi. O yüzden gazla. Geldik geldik geldik. Şurada ileriden bir yerden döneceğiz. Bütün kuralları çiğnedik şu anda ama yapacak bir şey yok. İleriden bir de sola doğru girmem lazım. Abla getirdim, çok az kaldı abla. Abla sen bana bahşiş falan bir şey at Allah rızası için be abla. Patrona para götürmem lazım be. Seni de hızlı getirdim buraya bak. Kaç dakikada geldik. Allah. Ona 79 dolar bağış attı. 196 dolar oldu. Bahşiş verdi yani. Arkadaşlar ilk paramızı kazandık. Tamam, ikinci iş dedi. Patron ikinci iş dedi. Arkadaşlar ikinci yolcuyu almam lazım. Gel. Aha bir abla daha. Abla seni de kurallara uymayacağım. Abla kurallara uymadan götüreceğim. Kusura bakma. Biniyor biniyor biniyor. Let's go please, hemen git dediğine göre kurallara uymayalım arkadaşlar. Bunu da götürürsek iyi bir para kazanabiliriz. Çabuk gazla. Uhu, çekilin yoldan. Çılgın taksici geliyor. Çabuk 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 çabuk. Patron görmesin kurallara uymadığımızı he. Gaza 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 geldi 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 geldi. Bakalım bu ne kadar para verecek. Arkadaşlar çok iyi para kazanılıyor. GTA 5'te taksici olun. Abla bakayım. 59 dolar verdi. 83 dolar toplam para kazandık. İşte bu, işte bu, işte bu. Bu paraları patrona götürmem lazım. Ama önce gidip taksiyi yıkatalım be. Arkadaşlar taksiyi yıkamaya götürüyoruz. Geldik geldik geldik. Oo, şuradan çıkan arabaya bak be. İnşallah bir gün bizim de böyle bir Porsche'miz olur arkadaşlar. Adam arabayı yıkamaya sokmuş GTA 5'te. Evet, E'ye basalım. Taksimizi yıkamaya alıyoruz. Sonra patronun yanına gideceğiz. Parayı teslim edeceğiz arkadaşlar. Bakalım taksi programımızdaki görevimiz ne olacak? Hey be. Yolla bir taksi yolla. Taksi lazımdır abi. Taksinin önünü vurduk ama inşallah patron kızmayacak arkadaşlar. Vay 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 vay, sen şu taksinin görüntüsüne bak be. Tampon sallanıyor abi ya. <laughs> Tampon sallanıyor. Gidelim hadi.
Getirdik abi. Ay Allah'ım inşallah bir şey demem. Abi getirdim ama bazen kurallara uyamadım abi. Kusura bakma abi.
Aferin sana, güzel iş, kurallara uymamışsın ama bu senden kaynaklı değilmiş sanırım.
Evet. Aynen.
Neyse, şimdi şu Mercedes'le patronu market fabrikasına götüreceksin.
Vay vay vay.
Hadi bu işi de yaparsan patron sana bir kıyak geçecek.
Abi patron kim ya? Oo, bir Mercedes S-Class'ta patronu almaya gidiyoruz arkadaşlar. Heyt yavrum heyt. Gidelim arkadaşlar. Çok dikkat olmam lazım. Bu görevde çok dikkat etmem lazım arkadaşlar. Aç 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 aç. Arabayı sürttük orada ama neyse yapacak bir şey yok. Kurallara uymadık, bizden kaynaklanmayan bir sebepten ötürüydü. O yüzden yapacak bir şey yok. Patronu hızlıca almam lazım. Kurallara uyamayacağım. Gazlayacağım direkt o yüzden arkadaşlar. Patron kim acaba? Şirkette bekliyor mu? O şu galiba. Şirketin önünde bekliyor dedi ama bir adam bekliyor. Umarım odur, bakayım. Arkada kim yoksa? Abi adam bu mu? Aa. Adam bu, adam bu, adam bu. Gidiyoruz. Abi market zincirine götürüyorum seni. Patronum. Pardon abi dedik, adam şimdi kızacak. Patronum gidiyoruz hemen, merak etmeyin patronum. Güvenebilirsiniz bizi. Bana sizi hızlı bir şekilde hemen ulaştıracağım markete.
Aferin, güzel sürüyorsun, tam aradığım adamsın.
Abi teşekkür ederim abi. Nereye geldik bu köy yollarına geldik ha. Vallahi değişik köy yollarına geldik patron. Allah.
Bunu maaşından keseceğim.
Ay tamam patron. Maaşımızdan kesecek adam ya. Ya navigasyon beni buraya soktu. Mercedes'in navigasyonuna güvendik, köy yollarına girdik arkadaşlar. Adamın acaba marketi kasabada falan mı böyle? Minik bir köy kasabasında falan galiba. Nerede bu market ya? Burada bir yerde market var dedi ama bilmiyorum, inşallah bulacağız arkadaşlar. Bulamazsak görev iptal olacak var ya. Parayı da vermezler bana. Kovarlar da beni bunlar. Allah'ım inşallah buluş şuradan bir yerden çıksın. Yolun sonunda bir market çıksın önümüze lütfen abi. İnşallah yolun sonunda bir market çıkacak bakalım. Nerede? Burada mı? Burada. Şurada bir yerde. Aha, aha, Aras Kargo'nun olduğu yer. Süpermarket. Evet. Vay vay vay. Aras Kargo da gelmiş buraya bu arada. Abi getirdik adamı arkadaşlar, getirdim. Patron sizi getirdim marketinize. Sanırım doğru yer. Çünkü Aras Kargo'nun olduğu yerde demişti. Aras'ın arabası da burada.
Al şu parayı, seni aradığımda gene gelirsin.
Abi. Abi teşekkür ederim patron. Çok sağ ol patron. Görüşürüz patron.
Tamam, hadi görüşürüz.
Patron sen kral adamsın be. Sen kralsın patron. Verdiğin paraya bak arkadaşlar. Arkadaşlar paramızı aldık bugün. Elektrik faturasını ödedim. Su faturasını ödedim. Borçlarımı ödedim. Evime geldim. Bugün de GTA 5'te günü kurtardık diyebilirim. Arkadaşlar yarın veya sonraki günler artık ne yaparız bilmiyorum. Yorum bölümünde benim için önereceğiniz meslekler varsa bunu yorumda yazmayı unutmayın. Video burada biter. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.